Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Bir, iki, üç.
Çocukları duydunuz. Herkese merhaba. Ben Emine Karanfil Yenilmezcan, klinik psikolog ve okul kurucusu. Bugün siz anne babalara çok önemli bir bilgi vereceğim. Kitap okumanın faydaları. Araştırmalar şunu gösteriyor ki kitap okuyan çocukların veya ailesi tarafından kitap okunan çocukların dil bilgisi ve kelime dağarcığının yaşıtlarına göre çok çok daha güzel bir seviyede olduğu. Bunun yanı sıra aileyle geçirilebilen kaliteli zamanı da eklersek çocukların anne ve babalarıyla olan bağını da çok olumlu derecede etkilediğini görebiliriz. Hayal gücüne çocuklar her yeni kitapta farklı evrenlere, farklı dünyalara girerek kavuşabiliyorlar. Ve bunu günlük hayatlarına transfer ettiklerinde hayal güçlerini çalışıp bunları genişletebiliyorlar. Tabii kitap içerisinde geçen hikayelerde işte bir giriş, bir süreç, bir sonuç gördüğü için çocuğumuz aynı heyecanla o problem çözme becerilerini geliştirerek kitabın sonuna ulaşabiliyor. Videonun başında da duyduğunuz gibi kitap okuyun. Bu arada Alim Yayıncılık'tan çıkardığımız bu nadide kitabı incelemenizi tavsiye ederim. İyi günler dilerim.